Merhaba çocuklar. Defne, Doruk, Melis, Baran, Beren, Burçak, hoş geldiniz. Ne güzel geldiniz bugün canlarım benim. Hep birlikteyiz yine. Eh, bu sıcak havalarda zaten ne yapmak lazım bilmiyorum ama ben biliyorum ki bütün çocuklarım sık sık duşlarını alıyorlar. Değil mi? Emin miyiz? Aferin. Zaten kuşlar gelip bana söylüyorlar, biliyor musunuz? Anlatıyorlar. Diyorlar ki senin çocuklar bu hafta yemeklerini yedi. Senin çocuklar bu hafta duşlarını aldı. Dişlerini fırçaladı. Arada sırada böyle tek tük atlayanlar oluyorlarmış. Onları da ne yapalım, zamanla alışacaklar diye tahmin ediyorum. Bu arada Simay'cığım, sana kocaman bir aferin. Bu hafta annenin yapmış olduğu bütün sebze yemeklerini yemişsin. Hep böyle devam et güzel kızım. Gerçi benim bütün çocuklarım anneleri ne pişirirlerse onu yerler. Hiç yemek ayrımı yapmazlar diye düşünüyorum. Çünkü bakıyorum ki geçen haftadan beri hepiniz kocaman olmuşsunuz. Aferin benim güzel çocuklarıma ya. Vallahi önümüzdeki hafta tekrar bakacağım size. Bakalım büyümüş müsünüz? Boylarınız büyümüş mü? Boylar büyüdükçe basketbol oynamak da daha rahat olacak sizler için. Hadi bakalım bu hafta nelerden bahsedecek Özlem teyzeniz? Dur bakalım. Zamandan bahsetmek istiyorum. Zaman herkesin eşit olarak sahip olduğu ama bazen doğru kullanılmadığı bir şey. Erken kalkmak, ödevlerini zamanında yapmak, oyuncaklarını zamanında toplamak, oyun sırasını beklemek, arkadaşına söz vermek gibi bütün bunlar zamanla ilgili aslında. Birbirimizi dinlemek de çok mühim. Bir arkadaşımız anlatırken biz dinleyeceğiz, biz dinlerken o arkadaşımız rahat rahat anlatabilsin, strese girmesin, içindeki tüm duygularını dışa vurabilsin. Yine aynı şekilde biz konuşurken arkadaşımız dinlerse o da zamanı doğru kullanmış olur. Aksi halde ikimiz birden konuşursak kimse birbirini anlamaz, değil mi? Evet, bizim Mira da bazen çok heyecanlanıyor. Aras hemen ona işte her şey olsun bitsin isteyince Miracığım biraz sakin ol canım diye uyarılarda bulunmasına rağmen bizim Mira biraz heyecanlı. Ama bu masalda Mira ve Aras ciddi anlamda öğrenecekler ki sabırla beklemek bazen en güzel sihirdir. Hadi bakalım, zaman bahçesine yolculuğumuz başlasın o zaman.
Bir varmış, bir yokmuş. Düşler ülkesinin en güzel yerinde yıldızların parıltısı altında yaşayan iki iyi arkadaş varmış. Meraklı Mira ve Aras. Meraklı Mira hayal gücü yüksek, Aras hayal gücü yüksek iki güzel arkadaşlarmış. Mira'nın uzun kızıl saçları, yeşil gözleri, giymiş olduğu lila renkli fantastik kıyafetleri varmış ve ışıl ışıl parlarmış. Sırtındaki yıldız çantasından daima yeni maceralar fışkırırmış. Aras ise dalgalı saçlı, açık kahverengi bir saç rengi varmış, mavi renk tonu varmış gözlerinin. Elinde de bir teleskopu varmış. Hep böyle gökyüzünü çevirir teleskobunu, evrenin sırlarını çözmeye çalışırmış. Bir akşam Mira ve Aras uykuya dalmadan önce Bay Baykuş onları ziyarete gelmiş. O sevimli, bembeyaz güzel baykuş onlara sihirli bir davet mektubu getirmiş. Çocuklar, sizi sihirli bir zaman bahçesine davet etmek istiyorum. Orada harikalar sizi bekliyor demiş. Bay Baykuş'un kanat çırpışmasıyla kendilerini rengarenk, ışıl ışıl bir bahçede bulmuşlar. Bahçede dönen zaman çarkları her biri bir farklı hızda etrafa büyüleyici melodi sararmış. Burası zaman bahçesiymiş. Mira her zamanki gibi merakla bir çarka yaklaşmış. Bay Baykuş, bu çarklar neden bu kadar farklı dönüyor diye sormuş. Bay Baykuş gülümsemiş. Her bir çark farklı bir zamanı temsil ediyor Mira. Biri hızlı, biri yavaş. Her birinin kendi ritmi var. Aras heyecanla elindeki teleskobuyla etrafı incelemeye başlamış. Hay Allah, yine çok heyecanlılarmış. Peki bu çarkları istediğimiz gibi döndürebilir miyiz? Mesela ödevleri çabucak bitirmek için hızlı olanı kullanabilir miyiz diye sormuş Aras. <laughs> Bay Baykuş yine Aras'a gülümsemiş. Hayır sevgili Aras, zamanın kendi bir düzeni vardır. Aceleci davranmak bazen önemli anları ve önemli adımları kaçırmamıza sebep olabilir. Mira bu sözler üzerine düşünceli bir ifadeyle etrafına bakınmış. Renkli bir çiçeğe dokunmuş ve çiçeğin yavaş yavaş açıldığını fark etmiş.
Aa, renkli bir çiçeğin böyle güzelce açması, yani çiçeğin açması için sabırlı olmamız mı gerekiyor diye sormuş Mira. Bay Baykuş başını sallamış. Aynen öyle Mira. Planlama ve sabır zamanın en iyi arkadaşlarıdır. Aras aklına parlak bir fikir gelmiş gibi bağırmış. O zaman benim mavi teleskopumla gökyüzündeki tüm yıldızları izlemek için yavaş dönen çarkı kullanabilirim. Böylece en küçük ayrıntıyı bile kaçırmamış olabilirim demiş. Mira da hemen eklemiş. Ben de en sevdiğim lila elbisemi çizimini bitirmek için plan yaparım ve acele etmeden onu en güzel şekilde çizerim demiş. Bay Baykuş, Mira ve Aras'ın yeni öğrendikleriyle ne kadar mutlu olduğunu görmüş. İşte bu, zamanı yönetmek, onu nasıl kullanacağınızı bilmektir. Her iş için doğru zamanı belirlemek en güzel sonuçları verir. Mira ve Aras Bay Baykuş'a teşekkür edip uyku öncesi yataklarına geri dönmüşler. Zaman bahçesinden öğrendikleriyle artık hem daha sabırlı hem de daha planlı olmayı biliyorlarmış. Aras teleskobunu pencerenin kenarına koymuş. Mira ise yıldız çantasından lila rengi bir kalem çıkarmış ve hemen uyku öncesi hikayesini yazmaya, kendine güzel bir kıyafet tasarlamaya başlamış. Çünkü ikisi de biliyorlarmış ki her güzel işin bir planı ve sabrı var. Böylece Mira ve Aras zamanın sadece tiktaklardan ibaret olmadığını öğrenmişler. Sabretmeyi, beklemeyi, her şeyin bir vakti olduğunu çok çok güzel öğrenmişler. Sevgili çocuklarım, siz de zamanınızı güzel kullanmayı öğrenin. Oyun oynarken, kitap okurken, dişlerinizi fırçalarken, uyku saatinizde hep bunlara dikkat etmek lazım. Çünkü zaman bizim en güzel dostlarımızdan bir tanesi. Dostlarımızı incitmeyiz. Şimdi gözlerinizi kapatın ve Bay Baykuş'un fısıltılarını dinleyin. Her şey zamanla olur. Acele etme küçük kalp. Bir sonraki masalda daha görüşebilmek dileğiyle. Zaman çarkı dönsün. Hayalleriniz gerçek olsun yavrularım. İyi geceler.